Uzun zamandır kz ed3 modelli kulaklığı birçok arkadaşımız merak ediyordu. Birçok. Merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Yanımda Seda var. Uzun zamandır kz ed3 modelli kulaklığı birçoğunuz merak ediyordu. Ben de 6 aydır incelemedim. Ama geçtiğimiz günlerde tatile çıktığımı belirtmiştim. Bu hususta yanıma bir sürü kulaklık aldım. Onlardan bir tanesi de KZ ED3'tü. KZ ED3'ü uzun süreli test sürecinden geçirdim. Birçok müziği FLAC kalitede dinledim ve performansıyla alakalı deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Aynı zamanda Seda da ilk defa bugün kulağına sokacak onu <laughs> ve dinlemeye başlayacak. <laughs> Ürünün kutusu bu şekilde. Siyahla parlak rengin bir arada olması çok hoşuma gitti. Ürünün arkasına teknik özellikleri yazmışlar ama yani bir puntoyla mı yazmışlar, ne yapmışlar <laughs> okuyamıyorum. Okuyabiliyor musun? Seda da okuyamıyor. Her neyse kutu...
Rengi farklı renk yazsalarmış belki.
Aynen. Kutu içeriği bakımından 3 yok 2 aynen 3 adet farklı silikonla geliyor. Silikonlardan bir tanesi de özel silikon. Sadece bu özel silikonu almak bile oldukça pahalı bir iş. Yani bu kulaklığa verdiğin parayla yine bu tarz bir silikon alabiliyorsun. Özel bir silikon. Yalıtım açısından en başarılı silikonlardan bir tanesi. Hemen denemek istedin değil mi? Diğeri çünkü birazcık sert geldi sana.
Evet.
<laughs> Sıradan ve sert geldi.
Sıradan. Ay sakız gibi.
Sakız gibi, evet. Birazcık sert bir yapıda standart silikonları. O açıdan daha kaliteli bir silikonla gelmesi hoş. Kulağın içine tam anlamıyla girer ve izolasyon açısından da başarı sağlar. Şimdi tasarım bakımından ilk defa kutuyu açar açmaz heyecanlanabiliyorsunuz. Mavi rengi tam mavi değil, turkuaz.
Turkuaz.
Turkuaz rengi çok gök mavisi de diyebiliriz.
Turkuaz da değil, gök mavisi.
Tamam. Gök mavisi diyelim o zaman. Gök mavisi renginde ve gerçekten çok hoş değil mi yani? Senin de hoşuna gitmedi mi?
Aynen, tasarımı güzel.
Silindir bir yapıda gövdeye sahip.
Tasarımdan ziyade rengi güzel.
Metal buruna sahip, metal perdeye sahip değil, kumaş perdeye sahip. Kumaş perdelerin şöyle bir dezavantajı var. Artık 200-300 TL'lik kulaklıklarda bile bu hataya düşüyorlar. Belirli bir süre sonra kumaşlar sökülebiliyor ve bu şekilde sürücüye bir şeyler kaçıyor. Toz parçacıkları, tanecikler. Sürücünün zarar görmesine sebep oluyor. Hani ED9 gibi metal olmasını isterdim.
Ama kolay kolay sökülecek gibi değil. Fakat kullandıkça siz de fark edersiniz. Kablosu yine şeffaf. Diğer modellerdeki gibi. L tipi altın kaplama uçlara sahip.
Bir eksiklik var diyorum. Dinleyecek misin?
Dinliyorum.
Bir şey yok burada. Mikrofon.
Mikrofonu yok, evet. Bu modele mikrofon koymamışlar. <laughs> Okumaya çalışayım teknik özelliklerini. 16 ohm direnç değerine sahip. Yani bu şu anlama geliyor. Her telefonda kullanabilirsin rahatlıkla. 120 santimlik kabloya sahip. 108 desibel ses şiddetine sahip. Ses şiddeti bakımından bir KZED9 kadar değil. ED2 birazcık daha yüksek geldi bana. ED3 biraz geride kalıyor. Yani bu model. Yani tasarım bakımından söyleyeceklerim bu kadar. Kaliteli, yani ED2 kullananlar bilir. Aynı yapıda. ED9 kullananlar da bilir. Aynı yapıda. Bir sıkıntı olmayacaktır. Notlarımı paylaşmak istiyorum. Gecenin bir vakti oturdum yatağımda. Müzik dinlerken bu notları aldım. Kafamdaki her şeyi de döktüm. Şimdi telli, yaylı çalgılar ve vokal sesler çok iyi. O konuda tatmin etti. Sen dinledin mi bu arada?
Dinledim. Sadece baslarda memnun olmadım.
Baslarda memnun olmadın.
Evet.
Ses şiddeti.
İyi.
Mid ön planda. Mid dediğimiz hani şarkıcı, vokal. O, kolumu kırıyordum be.
Sakin ol.
<laughs> Kolum masada kalıyordu az da.
Onu ben onu.
<laughs> Mid'in <laughs> genelde vokal ve fon sesler mid'de döner. Birçok enstrümanda o etrafında dolaşır. Mid'den sonra tiz sesler geliyor kulaklıkta. Hani zil sesleri vesaire. Birazcık da hani o vokalin geri planında. Bas ise en sondan geliyor yani. O açıdan biraz zayıf kalmış.
Evet.
Yani derinlik de o kadar hani bir ED9 kadar değildi.
Bence de.
Equalizer tepkisi çok iyi. Notlarıma bakıyorum. Equalizer ayarıyla hani belirli bir süre kullanıp tatmin edebileceğiniz bir seviyeye taşıyabilirsiniz ama yine de bas takılıyor. Yani bir seviyeye takılıyor ve onun üzerine geçmiyor. Frekans tepkisi çok çok geniş değil yani. Bas sesleri, derin sesleri yansıtabilecek kapasitede değil. High mid dediğimiz frekanslar ile tiz sesler aşırı yüksek. Hani basa nazaran daha yüksekler. Atıyorum metal parça dinledin, rock dinledin, klasik müzik dinledin. İşte keman bir yandan girerken, synthesizer bir yandan çalarken Gitar, elektronik gitar sesleri bir yandan yükselirken yani çok kulağa tırmalayabilecek yapıda yüksek çıkabiliyor.
Evet.
Tasarım ve renkleri iyi. Ses karakteri bakımından ED2'ye nazaran daha çok rock, metal ve vokal odaklı parçalara yatkın olabilecek şekilde. New Age ve elektronik müzikte dinleyebilirsiniz. Equalizer ayarı yaparak. Bas yüklü parçalarda bir PL11 etkisi beklemeyin ya da 50 AP etkisi beklemeyin. Notlarım bu kadar.
Tasarımı, yani tasarım demişim. Rengi ve şu sakızımsı kulaklığı çok güzel. <laughs>
Ondan senin kalbini aldı değil mi? Oradan yakaladı seni değil mi?
Eh işte. Yani biraz daha hızlı koşarsa yakalar.
<laughs> Teknoloji böyle bir şey işte. İlla ki bir yerden yakalıyor. Anlattıklarımıza bakılırsa sizi de bir noktadan yakalamışsa kulaklık tercih edebilirsiniz. Fiyatı zaten uygun. Sırf hani silikonlar için bile alınır. <laughs>
<laughs> Evet.
Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Elimizden geldiğince kz ed3 modelli kulaklığı denedik ve deneyimlerimizi sizlere aktardık. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. <laughs>